Gökyüzünden bakınca zamanın iki farklı yüzü aynı yolda yan yana. Aynı yolda yürüyoruz. Senin adımların geçmişin izlerini, benimkilerse geleceğin hayallerini taşıyor. Bu yolda yan yana yürüdükçe aramızdaki mesafe kayboluyor. Çünkü sevgi, nesiller arasında köprü kuran en güzel hatıra. Merhabalar, bugün Nesiller Buluşuyor projesi için Bostancı Köyü'ndeyiz. Röportajımıza başlamadan önce Nesiller Buluşuyor projesine sponsor olan Tangül Ünal Çağıner Çocuklara Yardım Vakfı'na tüm katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz. Sadece bizim projemize değil, çocuklarla ilgili birçok projeye yardımda bulunan ve vakfa ismini veren Tangül ve Ünal Çağıner'i ise rahmetle anıyoruz. Bugün sizleri nenemle tanıştıracağım. Buyurun.
Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk nene, ne yapan?
İyiyim, sen ne yapar?
İyiyim.
Hoş geldin gülüm. Hı.
Nene ne pişireceğim bugün?
Ne pişireceğim? Aha senin sevdiğin ki beraber gittik otları bulduk ya. Gel de sen pişireceksin, biz de yaylayayım.
Tamam.
Hadi hem tane şey edin.
Tamam hadi. <laughs> Bugün burada nenemle birlikte hafta sonu birlikte topladığımız Kıbrıs'a özgü doğada bulunan ot yemeklerini pişireceğiz.
Ya da gel bunları yıkayacağız.
Tamam.
Yıkayacağım. Al koy içine. Sen. Ben de yardımcı olayım sana.
Hafta sonu biz bunları topladık. Nenem bunları ayıklamış ama biz gene de topraklarından arındırmak için yıkayacağız. Nene nasıl pişirecek o sesi?
Koy içi. Tamam, o zaman bunu koy tencere, tencereye üstüne. Kadın.
Tamam, yağ koyacağım.
Ha, ha aç şeyi. Ha. Hadi koy yağını. Göreyim ne kadar koyabilirim, görebilirim. İznin var.
Gör.
Oo, çok bile oldu. Az bir de tahta kaşığı.
Nene sana bana öğretti ama sana kim öğretti bunları?
Bana nenem öğretti. Nenem hem annem. Hem kendim ilk şeyimi gösterdim. Yavaş yavaş yaptım yani, sorma.
Hı hı.
Hani tabii. Ha.
Hı.
Aha bak.
Gördüm.
İçini de görebilirsen.
O zaman içerisine soğanı ekleyecek.
O zaman o zaman soğanı koyacaksın canım. Al soğanı da.
Tamam.
Koy kaşığı da.
Kaç kaşık salça koyacağız?
E ha iki kaşık bunu koy. Da birazcık daha koydum.
Tamam.
Hadi gel de şimdi ayıklayacağız ayrelileri.
Tamam.
Beraber de ayrelli de pişirek. Bugün çeşittir şeyimiz, ova yemeği. Hadi gel de ayıklayacağız ayrelileri. Gömeçleri ayıklayalım. Al gömeçleri. Aa, bak gömeci böyle
Hı.
ayıklamamız lazım. Bak. Bunu böyle bak ön, dikkatli bak, ben ayıklamama da sen de ayıklayacaksın. Alışasın nenem de gittiğinde bir yere mahcup olmayasın.
Hı hı.
Nasıl yaparlar şeyler. Çok güzeldir bunlar. Ha, bak bak bak. Bak böyle, böylece, böylece keseceksin bunları.
Hı hı. Tamam.
Bu çiçeciklerini alacak. Dikkat et elime de, tamam kayıtları.
Tamam.
Ki böyle taze yerlerini bu çiçecikleri de kes. Hadi Nefise, bunlar bitti artık, çöplerdir. Bunları da toplayalım.
Hı hı.
Da komşunun tavucuklarına vereyim.
Bu ulyaları da çıkar.
Bulyalar yol kenarlarında da çıkar, tarlalarda çıkar. Her yerde var ama herkes bilmez ya bunları. Bilen bilir. Bak, ulya. İsimleri de çok güzel ha bunların da. Ulya oluyor.
Nasıl pişirecek bunları?
Bunları bir haşlayacağız, süzeceğiz, dönecek, atalım yağa, kızartalım da yumurtalanıyor.
Hı hı. Tamam.
Öğrendin?
Evet.
Tamamdır.
Tamam.
Ha, sen de, sen de bir zaman çocuklarına öğreteceksin ha.
<laughs> Bu mı? Yine yorulduk. Gel hadi çek sandalyeyi de oturalım.
Tamam, oturalım.
Hı?
Ne kadar giderse gitmeyen var. Bak bu mesela bundan buna koymayacağım.
Tamam.
Yani serttir. Pişmez onlar, yenmez yani. Ha bak çıt çıt kesilir böyle.
Hı hı. Bu ayreliği nasıl pişirecek?
Taze. Böyle ben yıkayacağız. Yağ atacağız.
Hı hı.
Kızartacağız kendileri. Tuzunu koyacağız. Yumurtasını koyacağız. İstersen içine bazı bak çıt duyar.
Hı hı.
Ha çıt dedi, başka kesme. Atı doldu nefise, yirmi yirmi beş dakika oldu.
Hı hı.
Herhalde pişmiştir.
Tamam, söndürüyorum.
Söndü.
Tamam.
Ayrelilerimiz de böyle. Şimdi bunları yıkayacağız.
Şimdi ne yapıyoruz?
Gelinim holyaları haşlayacağız.
Hı hı. Atıyorum suyun içine.
At içine. Al elini al. Al elini al.
Tamamdır.
Ha.
Hı.
Korkma şeyi sıcağı. Al, al şeyi tak tak şeyi, bir şeyi bastır kendileri.
Hı hı.
Ha. Bir haşlansınlar.
Tamam.
Ha. Tamam.
Hostes pişti. Açalım mı?
Hostesi aç bakalım hostesi yavaş yavaş.
Tamam.
Açaman aç. Ha. Açaman yardımcı olayım.
Yok, açamadım.
Dur açayım sana.
Gel.
Ay beni bilse. Aha bak bu oldu böyle biraz hastalanacak.
Hı hı.
Yani, yani pişmiş.
Tamam. Ne kadar daha tutacak kendini?
beş on dakika daha. beş dakika.
Tamam.
Ha, hasta. Şimdi koy yağı.
Şimdi tamam.
Ayrelileri koyacağız şimdi. Yakın. Yağı yavaş yağlamayın üstünü. Önlük koyacağız.
Tamam.
Üstünü kirletme.
Tamam mı bu kadar ya?
Koy biraz daha. Büyük geldi, küçük geldi şey. Ha, bunları yayın.
Koyuyorum.
Kır tabağı da dök içine.
Tamam.
Ha. Karıştır genleri pişsin.
Tamam.
Tabundan birer şey kaşık koyacaksın da götürürsün komşuya da kokusu çıktı.
Tamam.
Gidebilirsiniz.
Tamam. Adetimiz olan evde pişen yemeği komşuya kokusu çıktığı için veriyoruz. Dur abla.
Efendim canım.
Sana yemek getirdim.
Teşekkür ederim canım.
Afiyet olsun.
Eline sağlık. Çok güzel.
Afiyet olsun. <laughs>
Sana ve nenenin ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Verdim nene selam söyledi. Elimize sağlık dedi.
Tamam, afiyet olsun. Afiyet olsun. Hadi gel oturalım.
Hı hı.
Soğumadan yemekler.
Tamam.
Biz de yiyelim bakalım. Hadi ayrı da koydum. Hadi buyur.
Eline sağlık.
Hadi afiyet. Koyun ulya da.
Koy.
Hmm. Hadi ulyaları da koydum. Yanına koyayım. Yumurta otu koyayım mı?
Koy.
Hadi yumurta otu da dur. Biraz daha koyayım. Aldatmayayım seni.
Teşekkür edeyim.
Hadi.
Teşekkürler. Elin
Hadi. Eline sağlık Nefise. Çok güzel oldu.
afiyet olsun.
Bu tarifi hiç unutma.
Senin de eline sağlık.
Evinde gelecek elimde. Tamam.
Hı hı.
Ha. Dur bakalım tadına.
Bakalım.
Hı.
Komşular,
Buyur komşu.
afiyet olsun.
Hmm, teşekkür ederim.
Ben de bulla, ben de bulla yaptım getirdim size.
Oo, teşekkür ederim.
Oo, çok değerli oldu.
Eline sağlık.
Buyurun afiyetle.
Hadi buyur, nasıl beğendin?
Çok güzel.
Hmm, görün.
Elinize sağlık.
Nefise'nin eline.
Evet.
Nefise tarifimi aldı, çok güzel.
Afiyet olsun. Senin de eline sağlık.
Ne demek?
Hmm.
Afiyet olsun.
Hadi buyur yiyelim.
Yedim komşu.
Hmm. He.
Yedim. Afiyet olsun size de.
Hmm, teşekkür ederim.
Tamam. Nenen için bu tabak aynı tabak geldi, boş gelmedi, içinde bulla var.
İşte adetimizdir. Tabağı götürdük ya tekrar geri getirdi ama bullayı da yaptığı için bulla da koydu ki geri tabak şey etme.
Hı hı.
Karşılıklıdır gidenler gelenler. Yani bir zaman da yaşlılar yani doğumlar ki olurdu.
Hı hı.
Hediye götürmezlerdi, katmer yaparlardı. Simit yaparlardı, bir şey yaparlardı.
Hı hı.
Götürürlerdi lohusaya. Tatlı yesinmiş de sütü gelsin. O da o zaman o tabağı ki şey derdi, lohusada koydu yani bir sabun da yollardı geri.
Hı hı. Evet.
Yani sabununla çocuk da şey olsunmuş, temiz olsun. Hiçbir zaman da böyle boş tabak geri şey etmezdi.
Teşekkür ederim nene. Bugün senden çok şey öğrendim.
Hiçbir şey nenem. Çok memnun oldum ki düşündün de geldin de bu yemekleri yaptık yedik beraber. Çok eline koluna sağlık. Unutma ama bu şeyleri devamını getiresin. Da geçen de çocuklarına gösteresin. Çocukların da çocuklarına göstersin. Tamam. Hava yetiştisin de göreyim seni.
Tamam. Eline sağlık nene.
Her şeyini.
Görüşürüz.
Her marifetlerini görelim.
Bay bay.
Hadi bay bay.
Gün boyu birlikte geçirdiğimiz her an bana sadece yeni şeyler öğretmekle kalmadın, aynı zamanda geçmişin sıcaklığını ve sevginin zaman tanımaz gücünü hissettirdin. Bugün seninle iki neslin köprüsünü kurduk. Anılarımızda saklı eski hikayelerle birlikte güldüğümüz yeni anları harmanladık. Bana kattığın her şey için teşekkür ederim nene.